Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane vuruşlara ve en eğlenceli videolara bakacağız. Gerçekten çok güzel olacak. Bu tarz videoların devamı için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Her gün saat dörtte de yeni video geliyor. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım. Düşman nerede? Orada olduğunu söylüyor arkadaşlar. Adamı fırlatıp vurduracak mı harbiden? Bu arada gerçek oyun gibi ha. Da çok uzakta. <laughs> Güzel kurgu. Harbiden güzel kurgu. Helal olsun. Çok beğendim.
Videoda al sen
Aha, haydi bakayım bir top videosu daha.
Kanka vurmayın oğlum.
Gördüğünüz gibi Toki'lerde pusmuşlar arkadaşlar. Bak yerlerini gösteriyor takım arkadaşları.
Oğlum beni vurmayın.
Güzel vuruş. Arkadaki şarkıyla uyumlu olmuş. Evet geliyor bakalım. Bu sefer kurgu olabilir arkadaşlar ama oyun sonu gibi. Adam arkasından uçan motoru vurdu. İnip bunu da vursa efsane olmaz mı bu arada? Baksana yazık ya. Diğer ki hala arkada oturuyor böyle arkadaşlar. Vuracak mı onu da? Vuramadı yüksek ihtimal. Mermisi olsa vururdu bence. Aha geliyorlar. Yalnız reis de pompalı var arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Adam yok etti. Nerede? İşte oyunun sıkıntısı burada. Güzel oynuyorsun oynuyorsun. Tak en sonunda adamı tek geliyor arkadan vuruyor seni böyle. Alamadı pompalıyı. Mermisini de alamadı bu arada. İkinci mermiden kaçtı. Üçüncü mermiden kaçmış. Dörtten kaçtı. Beş bir. Beşe karşı bir. Güzel video. Ana göklerden bir şey geliyor. Adammış arkadaşlar. Bir şey değil adammış. Yazık ya. Herif daha yere, yere inemedi ya. Adamın iniş çok komik yalnız. Böyle kaldı.
Şu dropta adamları var. Sürsene vurayım.
Ya Ahmet, arabayla giderken arbaletle vurabileceğini mi düşünüyorsun?
O tarafta adamlar var dedi.
Vuramam mı sence?
Bence düşünüyor.
Oha.
Kesin kurgu. Kesin kurgu abi. Bilmiyorum, gerçek de olabilir. Evet arkadaşlar yine P U B G Mobile'in bir saçmalığı daha. Aynen Çin'de oluyor bu muhabbet. Doğru. Ama doğru, P U B G Mobile Çinler yaptı. Ya Çin versiyonuna getiriyorlar da bizimkine getirmezler diye düşünüyorum bunları. Ejderha hiç gelmiş miydi bizde oyuna? Ejderha gelmedi herhalde hiç oyuna. Helal S iki G Zenci. Şu anda da maçtalardı galiba arkadaşlar. Helal, çok iyi. Bayağı beğendim. Bu videonun hakkını alması lazımmış. Hadi bakalım.
Benim nenem hamile.
Nerede adam? Bak ben adamı görmedim bile arkadaşlar. Kocaman ekran var önümde. Harbiden helal olsun. Aa o da mı bilgisayardan? Aynen o da bir. Yo, tabletten oynuyordu galiba.
Ping'den dolayı biliyor musunuz? Hile değil bu bu ping ping. Yani bence adamın ya karşıdakinin ya da bunun pingi vardı arkadaşlar. Ondan dolayı öyle bir sıkıntı yaşadılar. Bence hile değildir diye düşünüyorum ben. Çünkü geçen gün aynısını yaşadım. Adamı report ettim. Hiçbir işe yaramadı. Bana hile değil dediler adama. Bu ne? Ok. Adam okla yukarı çıkıyor arkadaşlar Victor. Aha bahsettiğim muhabbet. Bu harbiden bizim oyuna gelecek mi ya? Yani gelirse bence çok saçma olur. Şuna baksana abi. Vurdu bir tane. İkinciyi vuramadı. İntikam alacak galiba. Bu sefer vurdu arkadaşlar. Hak etti. Bu sevinci hak etti. Nerede? Bunu <laughs> harbi şanslı bu arada biliyor musun? Attı ve adamın orada denk geleceği tuttu yani. Harbiden helal olsun. Büyük şans. Adam denedi yaptı. Güzel vuruş. Demek ki arkadaşlar TikTok'ta böyle arkadan gülmeli ağlamalı sesler tutuyor mu ne? Sürekli böyle müzikler koyuyorlar. Oo dönüş çok iyiydi yalnız. O, o ne dönüş hızıydı öyle ya? Bu bilgisayardan mı oynuyor, telefondan mı onu anlayamadım. Hey gidi be. Eskiden bootcamp falan böyle olurdu arkadaşlar. Burası tabii Erangel'da yani aklıma bootcamp geldi benim. Şuna baksana herkes birbirini yiyor. Ben aslanım diyor. Gerek yok diyor kimseyi yememe. Evet yine topa dönüştü. Hadi bakayım. Yine Toki'deler. Geliyor. Helal. Düştü mü adam? Adamı ayağından vurdu galiba, düşüremedi arkadaşlar. Karşıdaki rakip var ya neye uğradığını şaşırmıştır. Bu seferki nerede acaba? Aha aşağıda. Bak topla yönünü de aldı. Ondan sonra vuracak değil mi? Çok iyi abi. Bu arada vurdu adam düştü mü? Düştü. En azından vurdu adamı düşürdü.
Капец.
Watch out! I got supplies.
Где?
Ne olacak bakalım? Kafese kapanmış bir aslan gö- yok, ayı gösterdi. Hah vurdu, şimdi vurdu. Peki o ayıyı niye gösterdi baştaki, onu anlamadım arkadaşlar.
Bir dene bakayım.
Sonuna kadar izler misin? İzleriz. Helal.
Uy.
Adam bak, takım arkadaşları da aynı benim gibi tepki verdi. O ilk vuruş çok iyiydi. Bu da çok iyiydi. Aa, geçen gün görmüştük bu videoyu. O da ona şaşırıyor. Aklına bir şey geldi. Bombayı atacak, tamam. Ama işte şu olay çok kötü ya. Öf, ne efekt vermiş be. Takım arkadaşı düşmüş arkadaşlar, onu kurtarmaya gidiyor galiba. Adam bayağı uğraşmış galiba. Harbi güzel efekt yapmış bu arada. Aha. Yeni Buz Diyarı A K M arkadaşlar. Çok güzel de çok pahalı ya. Ama harbiden yani şu son hali çok güzel silah. Şuna bakar mısınız? Oo, son halinde adamı düşürdüğümüzde böyle mi oluyor? Ama yeriniz çok belli olur bu zaman böyle. Bilmiyorum ama çok hoşuma gitti benim yani. Şu şekle bakar mısınız ya? Harbi çok güzel yapmışlar. Adam sapla <laughs> diğer adama sapladı valla. O cidden onu koşarken görmedim peki? Ana diğerkini de pompalıyla aldı ha. Hey gidi Firavun zamanları hey. Ula oyunu beş yıldır oynuyorum. En çok istediğim kıyafet şuydu biliyor musunuz benim? Ama onu almak için yirmi otuz milyar para yatırmak gerekiyor arkadaşlar. Gereksiz diye düşünüyorum ben şahsen. Yani bir bilmiyorum. Neyse çok yorum yapmayacağım. Anladınız siz. Ha, ha vuramayacak sandım bir adam ha. Helal olsun, vurdu bu arada. Gider ayak başkasını da mı vurdu? Galiba. Çok iyiydi ha. Helal. Oy. Ama hep yakın çatışma. Bunu uzaktan da görmek isterim bak. Uzaktan da bu kadar iyi kafaya vurabiliyor mu? Bir de hep sol tarafa yatıyor. Adam sağ taraftan gelse ne yapacak acaba? Bak onu da düşünün. Helal.
Aha geliyor.
Where the beat go?
Bir tane daha mı Toki? Bir tane daha Toki geliyor arkadaşlar. Sağdan biri daha koşuyordu bu arada. Nerede? Aha orada. Aa vuramadı. İşte şimdi vurdu. Çok iyi vurdu hem de.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Nerede adam?
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Helal.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Temiz sprey.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Harbiden temiz sprey bu arada.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Takımın kö kökü kazındı yazdı bir de aşağıda.
I don't give a damn if you say
Aha. İntikam videosu mu? Şu an herkes birbirine şekil yapıyor arkadaşlar. Bütün şekilciler galiba Sanhok'a giriyorlar. O şekil yapanlardan hangisiydi acaba o? Demek ki buymuş arkadaşlar. Rakip gözünden bu da. Nerede? Aha çıkıyor. Adamın hiç haberi yok biliyor musun tepesinde birinin uçtuğundan. Yani ben de düşünmem abi tepemde biri uçacak. Helal olsun. Bir de arbaletle yapıyor yani. Tek atış şansı vardı. Nerede? Aha sağdan geldi ateş. Yeni headshot ayarlarım diyor arkadaşlar. Yeni headshot ayarları buymuş arkadaşlar. Sizce iyi mi? Aşağıya yazarsınız. Telefondan oynayanlar özellikle. Arkada niye köpek havlama sesi var ya? Arkadaki sesten videoya odaklanamadım. Aha yerin dibine bakacak değil mi? Bu bug'ı kaldırdılar ama galiba. Yo bir dakika araba geliyor. Hileciler. Araba geliyor demeden gitti adamlar. Helal. Helal. En sevdiğim çatışma türü biliyor musun? Dört kişiyi birden halletme olayı. Aha Ronaldo geldi. Düşürdü. Vallahi düşürdü ha. Harbiden düşürdü.
Oha ya, bak yarın TikTok'ta.
<laughs> Yarın TikTok'ta. Yine efsane ötesi bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni bırakarak, kanala abone olarak ve aşağı yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat dörtte de yeni video geliyor. Yarın saat dörtte sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.